Seyda ablamızla meşhur höşmerim yapacağız. Hoş mu erimden geliyor. Ablamız beyni yapmış. Oradan geliyor bir ablamız. Beyni hazırladı. Hoş mu erim demiş yani. Şimdi tatlı. Bunun yemek versiyonları da var Anadolu'da. Bir dolu höşmerim çeşidi var. Ama buradaki peynirli helva aslında. Değil mi?
Evet, evet.
Çok da seviyor Çanakkale'li hemşerilerimiz. Biz de çok seviyoruz. Seyda abla, malzemelerimiz basit.
Evet.
Koyun peynirimiz var.
Tuzsuz peynir, irmik, şeker, bir tane yumurta.
Tuzsuz.
Bu kadar.
Bu kadar. Herkesin evinde olan malzeme.
Evet.
Peynirin güzelini seçin yani. Koyun peyniri olursa çok daha iyi olur. Tavada biraz işimiz var galiba. Şimdi onları pişireceğiz.
Evet, evet.
Hadi başlayalım. Edremit'in gelini kınalamış elini.
Çok güzel.
Edremit'in gelini kınalamış elini. Sarmaya doyamadım o incecik belini. Hoştur cilvesi, cilvesi, elmastır fesi.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ağzına sağlık.
Seyirci çıldırmış. Tabii sizin kamera arkalarından çok fazla haberiniz olmuyor. Onu da gösterelim size. Alkışlar Türkler için ve sizin için geliyor. Buyurun. Biraz toz şeker ektik içine.
Biraz irmik, biraz da irmik.
Biraz da irmik ilave ettik.
Un koydum ama un konmamış buraya.
Ve kavuracağız şimdi.
Aha, kavuracağım.
Daha sonra biraz daha mı toz şeker ekleyeceğiz? Üzerine mi piştikten sonra?
Piştikten sonra.
Değil mi? Çıtır çıtır onun gelmesi gerekiyor.
Evet, bu sulanacak. Bu sulanacak, kaynayacak.
Evet, evet.
Ondan sonra irmiğini koyacağım. Ondan sonra şeker, en son şeker.
Biraz şekerin diri kalması gerekir mi höşmerimin içinde? Çıtır çıtır ağzımızda olması.
Yok, erir o. Sıcağına.
Erimesi mi lazım burada?
Evet.
Bazı yerlerde üzerine de serpiyorlar piştikten sonra tabii. O piştikten, soğuduktan sonra serpiyorlar.
Biz
Çıtır çıtır onun da tadı geliyor. O da fena olmuyor. Ama bunda şeker de eriyecek. Ondan sonra diğer yemeklerimizle beraber hepsinin tadına bakacağız. Ablalarımıza teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık.
Biz de teşekkür ederiz.
Az sonra en lezzetli Türkmenli yemekleriyle karşınızdayız.